Hırsız dur. Ne olursun bana bir şey yapma. Sakin ol.
Fakir, sen çılgını öldürdün. Ben de seni öldüreceğim fakir. Son duanı et.
Hırsız bak, hepsinin bir açıklaması var. Çılgın kendisi saldırdı bana. Çılgın saldırmasaydı ben ona vurmayacaktım. Elimde de sihirli kılıç olduğu için çılgına vurduğum gibi öldü. Sihirli kılıç çok güçlüydü. Ben öleceğini bilmiyordum hırsız. Ne olursun affet beni.
Fakir, bu beni ilgilendirmez. Sonuca bakarım ben. Sen çılgını öldürdün mü öldürdün. O yüzden ben de şimdi seni öldüreceğim. Olamaz, hırsız öldürecek fakiri. Çıkmam lazım buradan. Hırsız! Hırsız dur! Hırsız ne olursun bir şey yapma. Sen nereden çıktın zengin? Senin ne işin var burada? Yoksa sen beni mi takip ettin? Hırsız tamam, doğruyu söyleyeceğim. Evet, seni takip ettim. Doğru söylüyorum. Bak sakin ol hırsız. Şu anda çok sinirlisin. Ne yaptığını bilmiyorsun. Kes sesini ya, kes sesini. Sen demedin mi? Çılgını ben öldürmedim, fakir öldürdü. Evet hırsız, ben dedim. Çünkü çılgını ben öldürmedim. Gerçekten fakir öldürdü. O zaman tamam işte, ben de seni öldürmedim. Şimdi fakiri öldüreceğim. Buna engel olamazsın. Eğer ki karşımda durmaya çalışırsan seni de öldürürüm zengin. Anladın mı beni? Fakir, son duanı et. Geberteceğim seni.
Eğer ki şimdi beni öldürürsen haksız yere öldürmüş olacaksın. Çılgın kendisi kaşındı. Ben o yüzden çılgını öldürdüm. Zengin, sen de benden aldığın elmasları geri vereceksin. Anladın mı beni? İkinizden de nefret ediyorum. Senden de nefret ediyorum. Hırsızdan da nefret ediyorum.
Sanki ben seni çok seviyorum fakir. Buraya senin hayatını kurtarmaya geldim lan ben. Ne biçim konuşuyorsun?
Yeter be. Bıktım artık senden. Bıktım. Yeter artık ya. Arkanızda bir şey var. Şuraya bakın.
Ne saçmalıyorsun sen fakir? Ne var?
Seninle sonra görüşeceğiz. Kaç fakir kaç.
Kaçma, gel buraya fakir, kaçma. Zengin yakala şunu.
Olamaz, peşimdeler. Çabuk kaçmam lazım hemen buradan. Olamaz, koş fakir koş. Öldürecekler yoksa bunlar beni. Şuna baksana, zengin bile bana düşman olmuş.
Kaçamazsın fakir. Hırsız dur. Ne oldu zengin, ne oldu? Hırsız, fakiri yakalayamazsın. O çok hızlı koşuyor. Bak, bırak fakirin peşine. Bırak gitsin. Zaten bundan sonra karşımıza çıkmaz. Fakir hızlı koşuyor, evet doğru söylüyorsun. Zaten şimdiye kadar kaçmıştır bile. Neyse. Ulan onu bir de ben kurtardım ya buradan. Keşke kurtarmasaydım. Pislik herif. Kaçtı gitti. Neyse zengin, senin ne işin var burada? Beni mi takip ettin? Seni takip ettim ama evde canım çok sıkıldığı için seni takip ediyordum. Fakiri bulacağını bilmiyordum ki. Tamam tamam neyse. Artık eve gidiyorum. Haydi sen de gel. Geliyorum hırsız, hadi gidelim. Gidelim eve, gel can kurtaran, gel oğlum. Gidiyoruz.
Fakir, bu sefer de elimden kurtuldun. Ama bir dahakine hiç acımayacağım sana, hiç. Direkt öldüreceğim seni. Gördüğüm yerde hiç konuşmadan öldüreceğim seni fakir.
Peşimde değiller galiba. Takip etmiyorlar beni. Oh be, kurtuldum. Zengin bile bana düşman olmuş ya. Şuna baksana. Hırsızın elinden beni kurtaracağına neler söylüyordu. Resmen bana artistlik yapıyordu ya. Yok çılgını ben öldürmüşüm de zengin öldürmemiş de. Ulan tamam, çılgını ben öldürdüm. Ama neden öyle söylüyorsun? Hırsız az kalsın beni öldürecek de. Zengine bak sen ya. Kendi canı için resmen kardeşini satıyor. Bundan sonra zenginle asla barışmam, asla. Bundan sonra ne o benim abim ne de ben onun kardeşiyim. Neyse, şehre doğru gideyim. Zenginden de elmasları geri alamadım ama yapacak bir şey yok. Sonuçta artık hırsızın yanında. Eğer ki elmasları almaya çalışırsam ikisi birlik olup beni öldürürler valla. Şuraya baksana. Ne değişik bir yer ya burası da. Neyse çabuk çabuk şehre doğru gideyim. Şu ormandan kurtulayım, başka bir şey istemiyorum.
Zengin, bana yalan söylememişsin. Çılgını gerçekten fakir öldürmüş. Sağ ol. Doğrusu senin yalan söylediğini düşünüyordum. Fakirle beraber öldürdüğünüzü sanıyordum. Ama sen bana doğru söyledin. Sağ ol zengin. Sanırım sen gerçekten iyi birisin. Ama fakir çok kötü birisi. Evet hırsız, sana yalan söylemiyordum. Çılgını ben öldürmedim dediğim gibi. Fakir öldürdü. Peki o zaman fakiri öldürmeme neden izin vermedin he? Hırsız bak, ne olursa olsun o benim kardeşim. Tamam, çılgını o öldürmüş olabilir ama onu öldürmene izin vermem. Çünkü onunla aynı kanı taşıyoruz biz, anladın değil mi? Her neyse. Ama şunu da unutma. Bir daha fakir karşıma çıkarsa onu öldürürüm. Sen de buna engel olamazsın, tamam mı? Merak etme hırsız. Eğer ki bir daha fakir karşımıza çıkarsa bu sefer onu ben öldürürüm. Senin eline bırakmam. Tamam zengin. Hadi gel eve doğru gidelim biz de. Bu işi de atlattığımıza göre evde güzel bir yemek yiyebiliriz. Oh be. Fakir bizden bayağı korktu ama bir daha asla geri dönmez. <laughs> Nasıl da korkuttuk onu. Gel zengin, gel dostum. Bundan sonra seninle barıştım. Sen benim yakın arkadaşımsın bundan sonra. Dikkat et dostum. Burada bir kuyu var. Düşme. Eve de az kaldı. Ev şu ileride bir yerdeydi. Evet, işte ev gözüktü orada. Gelin dostlarım, gelin. Can kurtaran zengin, hadi in. İşte geldik eve, gelin gelin. Sonunda evimize ulaştık ya. Gelin dostlarım. Zengin gerçekten iyi birisi çıktı. Ona haksızlık etmişim. Gel zengin.
Tekrardan hoş geldiniz eve. Zengin, şu ana kadar sana haksızlık ettiğim için özür dilerim dostum. Affet beni. Tamam hırsız, hiç sorun değil. Bundan sonra biz yakın arkadaşız.
İşte bu. Şehre geri döndüm sonunda. Hırsız ve zenginin elinden kurtulduğuma çok mutluyum. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle evime doğru gideyim. Miray beni çok merak etmiştir. Mirayların eve gideyim de beni daha fazla merak etmesin. Aynen aynen. Çabuk çabuk Mirayların eve doğru gideyim. Sonunda kurtuldum şu zengin ve hırsız belasından. Bundan sonra zengin veya hırsız karşıma çıkarsa ikisini de öldürürüm. Dua etsinler onlar orada bir şey yapmadım. Çünkü savunmasız kaldım. İki kişi geldiler. Tek tek gelseler de onların ikisini de öldürürdüm. <laughs> Neyse. İşte Mirayların eve vardım. Miray ve babası içeride gibi. Dur şu zili bir çalayım. Miray, açın kapıyı, ben geldim.
Fakir geldi Miray. Fakir neredesin sen ya? Seni çok merak ettik. Gittik evinin zilini çaldık ama evde yoktun. Neredesin sen fakir?
Geldim bayım, merak etmenize gerek yok. İşte buradayım. Artık karşınızdayım.
Hoş geldin fakir. Başına bir şey geldi diye o kadar çok korktuk ki.
Sağ olun Abuzettin amca. Sizin gibi iyi insanların beni düşünmesi o kadar güzel ki. Neyse eve gireyim. Miray nasılsın?
İyiyim fakir, sen nasılsın? Seni çok merak ettim ya. Başına bir şey geldi diye o kadar çok korktum ki.
Korkma Miray, işte karşındayım. Bundan sonra asla bırakmayacağım sizi. Hiç merak etmeyin.
Fakir, bundan sonra sakın bırakma bizi. Seni çok seviyorum fakir.
Gerçekten mi? Ben de sizi çok seviyorum. Merak etmeyin. Bundan sonra görüşmemize ne zengin engel olabilecek ne de zenginin arkadaşları. Hırsız da engel olamayacak. Hiçbirisi görüşmemize engel olamaz.
Aslında ilk başta zenginle kavga etmenize çok üzülmüştüm. Ama zengin senin iyiliğini hiç düşünmüyor ve bizimle görüşmene izin vermiyor. O yüzden zenginle, o yüzden zenginin gitmesine sevindim doğrusu. İyi ki gitmiş zengin ya.
Aynen Miray. Zengin gitti ve bir daha asla geri dönmez, merak etmeyin. Geri dönse bile bizim görüşmemize asla engel olamaz. Eğer ki öyle bir şey yaparsa ben ona yapacağımı biliyorum.
Zengin, sen çok iyi birisi çıktın. Bundan sonra seninle çılgın gibi olacağız. Çılgını ne kadar çok seviyorsam seni de bundan sonra öyle seveceğim. Sağ ol dostum. Bana yalan söylemediğin için teşekkür ederim. Önemli değil hırsız. Benim çok karnım acıktı ya. Benim de çok karnım acıktı. Akşam da olmaya başladı. Durun durun. Geçen gün pişirdiğim etlerden vereyim size. İşte burada.
Evet, otuz iki tane etimiz var. Bunlar bize bir iki hafta yeter ya. Al can kurtaran. Ye oğlum istediğin kadar. Bol bol etimiz var. Zengin gel biz de şöyle oturalım yiyelim dostum gel. Bunlar da kim böyle? Benim bölgemde ne işleri var? Bu evi kim yaptı buraya? Bu evi buraya yapanı da içinde oturanları da geberteceğim. Gebereceksiniz.